Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Avukat Ahmet Aydın, Türkiye'nin terörsüz Türkiye idealine doğru emin adımlarla ilerlediğini vurgulayarak, bu sürecin sadece güvenlik eksenli bir mücadele değil, aynı zamanda derin ve kapsayıcı bir dönüşüm olduğunu belirtti. Bakan Yardımcısı Aydın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliği, milletin iradesi ve devlet aklının stratejik vizyonu sayesinde bu sürecin her geçen gün daha da olgunlaştığını ifade etti. Cumhurbaşkanı ile DEM Parti heyeti arasında gerçekleşen son görüşmenin yalnızca siyasi bir temas olmadığını vurgulayan Aydın, bu görüşmenin toplumsal fay hatlarını onarma ve ortak geleceği inşa etme iradesinin bir yansıması olduğunu dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugüne kadar büyük bir sabırla ve hassasiyetle süreci yönettik, netice alana kadar aynı iradeyi muhafaza edeceğiz sözlerine atıfta bulunan Aydın, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin görüşmeye ilişkin olumlu açıklamalarının da sürecin devlet politikası çerçevesinde yürütüldüğünü gösterdiğini belirtti. Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, dünyanın çok kutuplu bir yapıya devrildiği bu dönemde Türkiye'nin tarihsel hafızasından güç alarak yeniden yön belirleyici bir konuma yükseldiğini söyledi. Mevlana'nın "Dün, dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım" sözünü hatırlatan Aydın, geçmişten ilham alarak geleceği birlikte inşa etmenin önemine dikkat çekti. Sürecin her aşamasının dikkatle yürütülmesi gerektiğini vurgulayan Aydın, dış müdahalelerle içeride yaratılacak ayrışmalara karşı dikkatli olunması gerektiğini ifade etti. Bugün elde bulunan devlet aklı, siyasi liderlik ve toplumsal iradenin süreci başarılı bir şekilde sonuçlandırmak için büyük bir imkan sunduğunu belirtti. Ahmet Aydın, terörsüz Türkiye hedefinin sadece güvenlik odaklı bir politika değil, aynı zamanda demokratik kazanımları güçlendirecek, sivil siyasetin alanını genişletecek ve toplumsal refahı artıracak stratejik bir atılım olduğunun altını çizdi. Sürecin ilerleyişinden rahatsız olan çevrelerin provokasyonlarına karşı dikkatli olunması gerektiğini de ekledi. Öte yandan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve hemşehrisi Sırrı Süreyya Önder'in geçirdiği rahatsızlığa da değinen Aydın, geçmiş olsun dileklerini ileterek Önder'in sürece katkı sağlayan yapıcı dilinin özel bir öneme sahip olduğunu vurguladı. Sürecin başarısı için siyasi partilerden sivil topluma, kanaat önderlerinden medyaya kadar herkesin birleştirici, kapsayıcı ve onarıcı bir dil kullanması gerektiğini söyleyen Aydın, Kur'an-ı Kerim'den "Topyekün Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın" ayetini hatırlatarak birliğin ve kardeşliğin önemine vurgu yaptı. Ahmet Aydın sözlerini Türkiye'nin kadim medeniyetinden aldığı güçle toplumsal barışı ve kardeşliği büyüterek Türkiye yüzyılını sadece teknolojik ve ekonomik başarıların değil, aynı zamanda huzurun ve birliğin yüzyılı haline getireceğini belirterek tamamladı.